Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah'ın izniyle inşallah mantık ilmi alanında e, medresede okunan müteva, mütedavil bir kitap olan İsağoci kitabını ders olarak başlayacağız inşallah. <clears throat> İsağoci kitabının müellifi Mufaddal bin Ömer e, Ethiruddin el-Ebheri'dir. İsağoci e, Yunanca bir kelimedir. E, farklı manalara geliyor. Mesela kimileri diyor ki İsağoci üç kelimeden oluşuyor. İs, ago, bir de ci. Üç farklı kelimeden oluşuyor. İs yani ente manasına geliyor. Ago ben manasına geliyor. Ci yani orada. Ben ve sen ve ben o mekandayız anlamında. Daha sonra bu İsağoci Külliyat-ı Hamse alem yapılmış. Bazıları da diyor ki <clears throat> İsağoci medhal manasına geliyor. Yani girmek, yani gir, giriş yeri. Yani el medhalu ile makulati Aristo. Aristoteles'in Makulat adlı eserine e, giriş anlamına geliyor. O şekilde söyleyenler de vardır. Aslında şimdi İsağoci, bu okuduğumuz ve okuyacağımız bu kitap olan İsağoci, e, bu ilk müellifi Yunanlı Ferforius Es-Sori'dir. Ferforius Es-Sori. Bu kitabı ilk o telif etmiştir. Yunan telif etmiş. <clears throat> Daha sonra e, Hicri, e, daha doğrusu pardon miladi dokuzuncu yüzyılda miladi dokuzuncu yüzyılda Ebu Osman Ed-Dimeşki o Yunanca olan İsağoci kitabını Arapça tercüme etmiştir. Ebu Osman Ed-Dimeşki Yunanca olan İsağoci kitabını Arapça tercüme etmiştir. Sonrasında işte bu e, Mufaddal bin Ömer Ethirdün e, el-Ebheri, bu da kendisi kalkmış Ebu Osman Ed-Dimeşki'nin Arapça tercüme ettiği İsağoci kitabını muhtasar hale getirmiş. Şu an bu okuyacağımız o İsağoci'nin muhtasar halidir. <clears throat> Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle şeyhul imamul allâmetu efdalul müteahhirine kudvetul hukemâir râsihîne. Kâle söyledi. Yani dedi. Kim, kim dedi? Eşşeyhul imamu. Peki ne dedi?
O söyleyeceği şey e, işte onun mekulu kavli e, gelecek. İşte diyecek ki nahmedullaha ala tevfikihi ve nes'eluhu hidayete tarikihi ve nusalli ala Muhammedin ve itratihi ecmain. Bu e, sözleri söyledi. İşte emma ba'du fâziyesini ila ahir yani. Bunları söyledi. Kalen mekul kavli oradan itibaren başlıyor. Kale dedi. Eşşeyhu yani kesirul ilmi cidden. Yani ilmi çok olan e, şeyh dedi. El imamu ve kendisi aynı zamanda imamdır. İmam demek yani el mukteda bihi fil umuri dünyeviyeti vel uhraviyeti. Dini ve dünyevi işlerde kendisine uyulan kişi. Önder. Ee, o el allametu ve kendisi aynı zamanda allamedir. Yani allame çokça bilen ve buradaki ta da yine mübalağadır. Mübalağayı ne yapıyor? Daha da tekitleştiriyor yani. <clears throat> İlmi, ilimde zirve yapmış yani. Ee, ilmi e, çok olan kişi. O efdalul müteahhirine. Tabi efdalul el müteahhirin fil mantık yani. Yani fi ilmil mantık. Mantık ilminde, mantık ilminde şimdi İbn Sina da müteahhir alimlerden sayılır mantık ilminde. Bu Esirüddin el-Ebheri tabi diyoruz ki min ba'di İbn Sina. İbn Sina'dan sonra mantık ilminde müteahhir alimlerin e, efdalıdır. Hani mütekaddim alimler var, bir de müte müteahhir alimler var bu alanda. Mütekaddim alimler mesela diyelim ki e, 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 bu e, Aristoteles gibiler, işte onlar mütekaddim alimlerdir. Yani bu alanda bilgi e, sahibi insanlardır. Ve bir de müteahhir alimler vardır. Farabi mesela bunlar mütekaddim, e, mantığın mütekaddim alimlerindendirler. Efdalul müteahhirin, müteahhir alimlerin en faziletlisidir. O kudvetu, bu kaf üç hareket okuyabiliriz. Kudvetu, kadvetu, kidvetu üç hareket okuyabiliriz. Kudvetul hükemâir rasihine. Kudvetu yani muktedel, muktedel hükemâir rasihin anlamda. Mukteda yani uyulandır, önderdir. Kimlere önderdir? El hükemâir rasihin. El hükemâ yani e, e, cemu hakimdir. Hükema hakimin çoğuludur. Hakim ise yani el alimu bil eşyai ala ma hiye aleyhim. Yani bir şey ne üzerineyse onu o şekilde bilen. Yani eşyaları bilen anlamında. Yani e, hükema el ulemâul felsefeti diyor. Yani felsefe alimleri. Felsefede bilgi sahibi olan kimselerin kudvet önderidir yani kendisi.
Er-rasihin yani kökleşmiş olan, yani el-mütemekkinine fil ilmi anlamında. Böyle bu mantık ilminde kökleşmiş olan felsefe ulemalarının bunların önderidir, muktedasıdır. Bu Eşşeyhül İmam'dan bedel kimdir? Bu Eşşeyhül İmam, bu bahsettiğimiz vasıflara sahip olan kişi kimdir? Esiruddin el-Ebheri. Ebheri onun memleketinin ismidir. Esiruddin onun lakabıdır. İsmi ise Mufaddal bin Ömer'dir. Esir yani failun veznindedir. Failun. Burada fail bimana müf'al gelmiş. Yani Esiruddin yani yani mu'theruddin. Mu'ther yani el-muhtaru, yani şu anlamda yani el-muhtaru min ehli din. El-muhtaru min ehli din anlamında. Kendisi din e, e, ehlinin arasından seçilen bir kişi, yani seçkin biridir. Esiruddin yani Müslümanlar arasında seçkin biridir bu <clears throat> bu kişi. Aynı zamanda Fahreddin Razi'nin talebesidir bu Mufaddal bin Ömer e, el-Ebheri. Tayyaballahu serahu. Tayyaba güzel yapsın. Allahu Allah Teala güzel yapsın. Serahu, sera e, toprak manasına geliyor. Yani turap. Toprak manasına geliyor. Allah Teala onun toprağını güzel yapsın. Ama buradan e, murad, buradan kastın mana ise kabirdir. Allah Teala onun kabrini güzel yapsın. Yani e, kabir azabı görmesin anlamında. Ve cealel cennete methvahu. Bu tayyaballahu serahu bir de cealel cennete methvahu, bu ikisi cümle-i duayedirler. Ve ceale Allah Teala yapsın el cennete, cenneti yapsın. Methvahu hu onun yani Esiruddin el-Ebheri'nin mesva yani onun ona mesken yapsın yani ya. Mesva meskenehu anlamında. Cenab-ı Allah cenneti ona mesken yapsın, kalacağı, barınacağı yer yapsın cenneti ona. Evet, Esiruddin el-Ebheri ne diyor? Diyor ki nahmedullaha ala tevfikihi. Nahmedullaha, biz Allah'a hamd ediyoruz. Ala tevfikihi yani li ecli tevfikihi. Li ecli tevfikihi iyyana yani bizi muvaffak ettiği için bu sebepten ötürü Allah'a hamd ediyoruz yani. Alay ta'lili yapabiliriz. Yani li ecli tevfikihi iyyana yani bizleri muvaffak kıldığı için, bizleri başarıya ulaştırdığından dolayı Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz. Veyahut da ala bimana fi yapabiliriz. Ala bimana fi olunca orada hemen bir mudaf takdir ediyoruz. Yani nahmedullaha fi mukabeleti tevfikihi. Onun tevfikine mukabil biz Allah'a hamd ediyoruz. Ve nes'eluhu hidayete tarikihi. Ve nes'eluhu, ve biz ondan e, istiyoruz, talep ediyoruz. Hidayete tarikihi, onun e, hidayet yolunu talep ediyoruz. Hidayet yolunu, bizi hidayete eriştireceği o yolu ondan talep ediyoruz, ondan niyaz ediyoruz, istiyoruz. Ve nusalli ala Muhammedin, ve nusalli, ve biz dua ediyoruz. Ala Muhammedin, Hazreti Muhammed'e dua ediyoruz aleyhissalatü vesselam. Ve itretihi, burada itret birkaç mana geliyor. Burada zürriyet tutalım dua makamı olduğu için. Onun zürriyetine de e, e, biz dua ediyoruz. Allah'ın rahmeti hepsinin üzerine olsun. Ecmaîn. Bütün hepsi yani. Onun nesline, onun soyuna. <clears throat> Ama ba'du. Bunlardan sonra yani besmele, hamd, e, ondan sonra talabül hidayet, o salattan sonra fehâzihi risaletun. Fehâzihi yani bu e, gözünüzün önünde bulunan bu e, İsağoci kitabı, yani bu kitap risaletun. Bu bir risaledir. Risale demek yani e, bu risale lügatta şu anlama geliyor. İsmun li evrakin ve nukuşin beynel mursili vel murseli. Gönderen ile gönderilen arasında e, hani mektuplaşma, o mektuba yani böyle birkaç yapraktan oluşan e, kitapçığa verilen isimdir. O gönderenle gönderilen arasındaki e, bir kitapçıktır risale. Yani mektup manasına da geliyor. Böyle birkaç kitapçıktan oluşan, birkaç sayfacıktan oluşan bir kitaptır. Sözlükte bu mana geliyor. Ama istilahtaki manası ise ismun li evrakin kaliletin müştemiletin ala mesaile ilmiyetin. İlmi meseleleri kapsayan e, az e, sayıda yapraklardan oluşan e, kitaba, kitapça daha doğrusu verilen bir isimdir. Risale. Yani birkaç sayfeden oluşan bir kitapçıktır bu. Fil mantıki, yani fi ilmil mantıki. Mantık ilmi alanında yazılmış bir risaledir bu İsağoci Risalesi kitabı. Evradna yani zekerna manasında biz zikrettik. Fiha bu risalede, bu kitapta zikretmişiz. Ma o, o, o meseleler ki yecibu yani vaciptir, gerekli olan istihdaruha yani huduruha fi zihni yani zihinde hazır bulundurulması gereken meseleleri biz bu risalede zikretmişiz. Kimler için zikretmişiz? Limen yebde'u başlayan fi şeyin minel ulumi herhangi bir ilm, yani ilimlerden herhangi birisine başlayan kişi için Zihinde bulundurulması gereken meseleleri biz bu risalede zikretmişiz. Tabi evredna hale kevnina müsteinen. Yani burada aslında müsteinine olması lazım hal ama o evradna orada kasıt mütekellimi vahde olduğu için müsteinen müfred getirmiş. O evradna'daki o nadan haldır. Müsteinen yani taliben minhul maunete, ondan yardım dileyerek, e, billahi Allah'tan yardım dileyerek biz bu işe başlamışız ve e, o mes- e, zihinde hazır bulundurulması gereken meseleleri bu kitapta zikretmişiz. İnnehu, çünkü o yani Cenab-ı Allah mufidul hayri vel cudi. Mufidu yani verendir, serpendir. El hayri, hayrı veren, hayrı serpendir. Hayır yani kullu ma yuntefa'u bihi yani ha. Kendisinden faydalanılan, menfaat görülen her şey hayırdır. İşte o hayrı bahşeden, o hayrı bizlere veren e, Allah'tır çünkü o. Vel cudi yani cud seha demek, cömertlik. Ve cömertliği de bahşeden, bizlere cömertliği serpeden, veren, e, verendir o. Evet. Buraya kadar olsun müjdesimiz İsağoci ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.